Give it to me like.
Aa bana vuruyor. Oğlum sen kimsin bana vuruyor?
Sen hayırdır lan? Sen hayırdır?
Ha? Burada bir şey yenelim oluyor.
Sen hayırdır oğlum? Sen kime vuruyorsun lan?
Oğlum bana niye vuruyorsun amına koyayım?
Sen, ha, pardon kanka pardon.
Sana niye vuruyor?
<laughs> Pardon kanka karıştı. Seni adam zannettim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
Hop. Yaylı geliyor yaylı bizi de asla.
<laughs>
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor çıkan sese bak.
Inferno T V'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Duo versus Squad serimizin ilk maçında sevgili game partnerim Yasin'le birlikte gemilere doğru dalıyoruz abi. Bu arada game partnerim deyince de bir tatlı durdu ha.
Ne oldu lan orada?
Bana atıyor. Silah bulmam lazım. Dur şerefsiz dur sıkma. Bekle bir silah bulayım bekle.
S on iki var kankam burada.
Gelme lan gelme!
Mermim yok, mermim yok, mermim yok.
Hoş bulduk kardeşim bu arada. Kankam sana geldi. Sana geliyor sana Emre.
Oynamıyorum ya!
Canı bir, canı bir onun. Çok iyisin.
Benim de canım bir, benim de canım bir.
Canı bir.
Mermim de yok.
Yukarı.
Ya kanka gel şuraya, neredesin ya?
Yat lan aşağı. Kuma.
Kanka gel gel, sıkıyorlar, gel kaldır da bir can basam.
Arkadaşı geliyor bu arada.
Kanka alırsın, sende o, sende o, sende o, sende o, sende o.
Lan ateş edemedim.
Yat lan aşağı.
Oy. Kankam.
Allah aşkına tut artık beni, yatalak oldum.
Artık gelme daha ne olur. <laughs> Oğlum.
Oğlum orada mermim yok var ya, öleceğim zannettim ya.
Ateş gibi oldu var ya.
Herif de var ya Allah'tan kolsuzmuş.
Çok komik.
Kanka mermim yok, mermim.
Ya canım kardeşim ya.
Dur lan dur, bırak şimdi, kar var orada.
Sen ne zaman bir şey istedin ki biz sana vermedik.
Ya.
Lan. Allah belanı vermesin.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Oh oh akıyor bu akşam maşallah. Vuzi deyimiyle yani.
Ya şerefsiz, bütün mermileri aldın mı?
Bu nasıl loot ya?
Oğlum beş elli altı lazım bana ya. Bende de bir tane kit var.
Aa adam gördüm kanka.
Nerede?
Şu tarafta.
Neresi oğlum orası?
Şeyde, evlerin orada.
Bot oğlum bu.
Oy!
Yasin. Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Kanka.
Çok pis bak, çok pis küfür ederim.
Bak bu arada bak sana şöyle söyleyeyim.
Bak çok oğlum ya, benim huyumu biliyorsun kardeşim bak.
Ben bu zamana kadar bak senle toplamda en az bin iki bin maç atmışızdır.
Bana kil çaldırtma.
Bu zamana kadar hiçbir şekilde kill çalmadım ben senden.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs> Çal, sen kil çalmadın.
Gidelim kardeşim.
Tamam.
Bak şuraya bir tane külah bırakacağım, onu anlat tamam kardeşim.
Ay arana kurban ya. Allah. Ne oluyor lan? Kankam adam var. Dikkatli ol. Şu anda yerini tespit edemedim. Biraz sıkıntılı bölge.
Nerede oğlum bu?
Kankam buradan acil çıkmamız lazım.
Gel kanka gel.
Kankam atla gel hemen. Bas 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 bas. Sakın durma.
Yok oğlum lan, bunlardan mı korkacağım lan?
Adamı gördüğü an söyleyeceğim.
Kanka sağ taraftan bir yerden sıktı.
Oğlum bu kadar korkak oynama ya.
Bak arkadan sıkıyor.
Bak bak Allah senin belanı versin.
Aa oğlum ben onu bot zannettim lan, bot değilmiş ya bu.
Manyak ya bunlar. Oğlum yavaş sık yavaş lan.
Neyse abi dur. Alacağım seni, bekle. Alana girelim, bekle alacağım seni. Sen illa geleceksin oğlum bu alana. Aha.
Bak bir az önce aha önümüzde.
Aa nasıl ezilmedi lan o?
Bayağı vurdum. Aha nasıl düşmedi? Lan düş. Aa kanka düşmedi. Çok iyi.
Ona düşmezse buna düşer.
Kanka direkt bitir. Tamam direkt bitirdim bunu.
Abi al lütunu mutunu ne varsa iliğine kemiğine kadar sömür bu şerefsizi.
Ama öyle de çalmazsın ya. Ayıp ya.
Siz hak ediyorsunuz oğlum siz. Allah belanı, M dört var.
Kanka bu millet bu kadar loot'u nereden buluyor ya?
Ne bileyim lan ben anlamadım.
Kankam yedi tane kit var. üç tane saldım.
Allah razı olsun ya. Her şeyi de toplamışsın. Teşekkür ederim.
Gel kankam direkt gidelim.
Ya bak hala aynı adam, aynı adam sıkıyor.
Oğlum sıkma lan, manyak mısın ya?
Aynı adam sıkıyor. Bekle. Alanda değiliz. Alanda olsak onun ben aklını alacağım da.
Emrah üç oldu kurtuluyoruz artık, dördüncü de bizi vururlar kardeşim.
Kardeşim hiçbir şey yapamaz.
<laughs> Kanka bu nasıl bir şans lan?
Oğlum alanda olsak alacağım ben onu. Biliyorsun karı severim yani. Yani kar doksan sekizi severim. Yanlış anlamayın lütfen. Şu alana bir atayım abi kendimizi. Şöyle.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Böyle heyecanlı maçlar, aman kardeşim sakin ol ya.
Kankam artistik hareket yapıyorum biliyorsun.
Böyle heyecanlı maçlar sürekli gelecek.
Ben düz sevme, düz sürmeyi sevmem.
Yani elimizden geldiği kadar çok fazla video atmaya çalışacağız. Sizin de göz zevkinizi bürümek için.
İnşallah inşallah. İnşallah. Yalnız kardeşim <laughs> benzinimiz bitti.
Benzin de bitti.
<laughs> Atla atla.
İyi bari Allah'tan alana girdik ya.
Oğlum şu şerefsiz yok mu? Nerede lan bu?
Kankam bu salayım.
Boost var kanka var. Ama atarsan da sevinirim yani. Ya sen var ya Allah oğlum.
Ve bir tane bundan attım kankam. Ağrı basarsın.
Aha ses duydum.
Ne oluyor lan? Kanka köprü fight galiba.
Kanka köprü üstü olabilir. Köprü köprü. Üstü olabilir bak.
Emin değilim.
Bekle bakıyorum abi.
O taraftan geldi çünkü ses. Aa köprüye çıkıyor kanka.
Gördüm seni. Aldım kanka. Kanka oğlum, oğlum bir tane daha yedin lan. Nasıl düşmedin?
Oğlum düş lan. Kanka köprüye çıkana çok pis vurdum ya.
Ya senin reload'una tam zamanında mı?
Aga be aşağıya atladı kanka, kamyonun şey kutuların orada şurada. Kanka çok net, net görürsün.
Bak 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 nasıl dodge attı. Aşağı mı atladı o?
Oğlum düş lan.
Aşağıya suya atladı kanka, suya atladı, suya atladı.
Manyak ya.
Aha.
Demiri Allah.
Oğlum şu an var ya her tarafımız sarıldı. Kanka düşme düşme düşme, gel buraya gel buraya gel buraya.
Kanka canı bir ya. Çok güzel ya. Aa. Çok arada kaldık ya.
Şey at, konum at, konum at, konum at.
Kankam dikkatli ol. İki kişi var orada bu arada.
Kankam birini Biden'a rahatız. Geldi geldi. Kanka boş ver onu. Emrah çok iyisin. <laughs> Oğlum fayda bak.
Oğlum sağdan da ses geliyor. Sağdan da ses geliyor. Ne olur ha, o düşürdüğüm adam.
Kanka ben direkt geri çekileceğim.
Düşürdüğüm adam. Tamam kanka sen hemen can bas.
Can basmam lazım.
Hemen can bas.
Bu arada.
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen geliyor musun?
Oğlum kit dön lan. Heh.
Gördüm seni galiba. Ha yok.
Kanka dikkat et. Tamam kilini çektim bu arada.
Tamam. Karşıda birisi.
Oğlum şu köprüdekiler çok tilt etti beni ya.
Karşıdaki ne oldu oğlum ya? Karşıdaki kaçtı mı? Ne oldu ya?
Bir tane de yılan vardı bu arada.
Kanka köprüdeki bu arada yüzlü yüzlü bir yere gitti ama suya atladığını gördüm.
Onun arkadaşıydı. Kankam altı var bunda. altıyı aldım ben.
Tamam kanka alırım senden. Abi güzeldi bak, güzeldi.
Kankam saldım altıyı sana.
At abi. Aldım.
Şurada. Tamam.
Hemen takayım şunu. Şu üçü.
M dörde dört takıp A K'ye de üç takıp oynayacağım ben.
Ben M dördü üçü taktım kankam.
Dikkatli olmamız lazım.
Bir boost dönmem lazım.
Hala bu köprünün tarafında adam olması lazım.
Burada adam vardı kanka, dikkat et. Burada adam vardı, dikkat et.
Ya bir tanesine çok güzel vurdum da kaçtı ya.
Arkalanmayalım. Kanka direkt köprüye çıkalım. Aha gördüm.
İnşallah geride adam kalmadı.
Gördüm gördüm gördüm.
Tek korkum o şu anda. Kanka ben şuradan yukarıdan gitmeyi deneyeceğim. İnşallah açık hedef olmam az önceki gibi.
Kankam gördüm gördüm. Karşıdaydı. Yalnız o bot muydu normal adam mıydı çözemedim.
Yine alana doğru gidiyorsun şu anda. Çok iyi. Geliyor. Aha. Sağa atıyor.
Gördüm.
Adamı gördüm.
Ya sen senin timingine ben. Oğlum reload da. Sen süpersin süpersin.
Oy, son mermi de gitti adam ha. Baya güzel sprey attım bu arada.
Oğlum nasıl değmiyor bunlar ya?
Allah kahretsin seni lan! Adam gibi atsana karşında dur.
Öyle artık. Kanka arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Aa, kilimi çaldı. Lan. Lan ne oluyor?
Arka geldi.
Kankam geliyorum hemen sana.
Allah aşkına gel.
Hemen geldim. Hemen geldim kardeşim.
Tut abi beni, tut beni. Üstten gelebilir, dikkat et kanka. Üstten gelebilir, dikkat et.
Aldım.
Oğlum nereden yedim lan ben?
İnşallah yanlış pozisyonda durmuyoruz biz kanka. Lan ne oluyor?
Kanka nereden attığını hala çözemedim.
Nasıl yani? Lan!
Nereden attığını çözemedim. Bir tane daha bomba geldi galiba. Yalnız seni bir görürsem oğlum var ya, öttüreceğim öttüreceğim.
Kanka dikkatli ol. Çok kötü arada kaldık bu arada.
Şerefsize bak, şerefsize bak. Oğlum sen buraya atıyorsun ama nerede olduğunu senin ben bir görebilsem var ya.
Adam var. Gördüm kanka. Az önce vurduğumuz adamın orada.
Kanka şey dondu. Süpersin, süpersin, süpersin.
Baydım onu. Kilimi çalanı vurdum bu arada.
Süpersin. Ben öbür şerefsizi görmedim.
Adam şeyde aşağıda aşağıda Emrah. Burada burada.
Geldim kanka, geldim.
Köprü altı ha. Benim burada. Aha gördüm adamı. Kanka dur.
Şu köprü altına ben bir gidiyorum.
Aşağı attı. Bomba attı Emrah.
Oğlum ben şey donuyor benim ya şu anda. Neden donuyor anlamadım.
Kanka bence bir rush'ımız var ya. Dikkatli oyna.
Kanka kesinlikle var.
Arkandayım birader.
Gördüm. Gördüm kanka, suda gel.
Ya oğlum S on iki işler mi ya?
Yat lan aşağı.
S on iki işler mi ya? Sen manyak mısın oğlum?
Karaktersizleri.
Manyak mısınız lan siz? Psikopat mısınız lan?
Dayı mısınız lan siz? Hayır değiliz.
Kanka birini baymıştım. Hala kili gelmedi bu arada karşıda.
Kanka.
Şimdi geldi. Tamam, rahatınız var. Çok iyi.
Oğlum sağ taraftan tepeden sıkıyorlar kanka galiba. Üst taraftan.
Pardon.
Ve soldan şu kayanın oradan mı sıkıyorlar ya?
Tepenin oradan geliyor kanka sesler.
Aynen. Kanka o taraftan geliyor da. Ben bir boost dönmem lazım abi. Kanka son beş bu arada.
Evin içinden oynamamız şart ya. Dışarıdan oynarsak çok büyük sıkıntı çekiyor. Bomba var. Allah. İlerisi dolu ha bu arada.
Kanka aynen.
üç yüz yirmi beş tarafı kankam var. Tepe muhtemelen ya. Adamlar hiçbir şekilde göstermiyor ya. Bakın airdrop orası olabilir bence.
Kanka airdrop orası zaten.
Kanka dikkat et.
Ama hiç hiç şeyim yok.
Tepeyi
Hiç açım yok kanka. Arkalanmazsam iyidir. Arkalanmazsam güzel olur.
Uy, A V M var kankam adamda, dikkatli ol. Gözünü seveyim. Yapma. Hala işaretlediğin yerde mi kanka o?
Aynen aynen aynen.
Tamam. Biraz sağlı sollu oynayacağım ben.
Kanka bomba atacağım oraya. Be- Bekle sakın gitme.
Bir tane vurduğun an adam. Aha gördüm gördüm gördüm. Adam kayanın orada yılan kanka. yirmi yönünde bomba attım bir tane.
Ben de bir tane bomba saldım.
Aa, işlemeyecek o muhtemelen. Lan niye olmuyor? Yol, yolda bak açık. Aa, açık kamuflajı.
Kanka kanka. Düş artık düş artık düş artık. Kanka bunu al. Çok az canı var. Çok az canı var. Alırsın onu alırsın onu.
Lan ne oluyor? Ah be kankam ye.
Çok az canı var, alırsın onu.
Allah.
Kanka bitirmesin ya. Bitirmesin ya.
Nasıl yani ya? Ya hayır ya. Abi çok güzel oyundu ya.
Çok muhteşem oyun hem de. Abi şuraya bak. bin hasar yedi kill ya.
Böyle bir şey yok ya.
Allah seni ne yapmasın ya. Yok böyle bir şey ya.
Oha yedi ki ne ara aldın birader sen ya?
Kanka şuraya bak.
Nasıl yani?
dokuz yüz yirmi yedi hasar beş kill, bin hasar yedi kill. Ya çok güzel oyundu. Böyle bitemez ya. Arkadaşlar win alamasak da bence zevkli bir maç geçti. Yani biz oynarken zevk aldık. Umarım siz de izlerken zevk alırsınız. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Açıklama kısmında Instagram ve yayın linkimizi bırakıyorum. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Give it to me like.